Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 15 tatil tavsiyelerinde bulunacağız. Bu tatil herkes için tatil olsun lütfen. Yani illa 12. sınıf mezun vesaire olmak gerekmez. Başka bir sınava hazırlanıyorsak dahi bile bu 15 tatil sizin için de bir böyle tatil olsun ama nasıl bir tatil olacak şimdi onu konuşacağız. 15 tatil tavsiyelerinden bahsedeceğiz ki çok önemli. Her biri altın değerinde. Öncelikle 15 tatil her şeyden önce arkadaşlar muhteşem bir tekrar dönemi, bunu lütfen cebimize koyalım. Yani yemeyeceğiz, içmeyeceğiz ama mutlaka tekrar yapacağız. İnanılmaz tekrarlar. Birazdan bahsedeceğim. Ne yapmak lazım, nasıl yapmak lazım ama unutmuyoruz. Bu dönemi lütfen çok sağlam bir tekrar dönemi olarak düşünelim. Bunu cebimize koyalım. Bunun dışında hocam branş denemeleri ilaç gibi gelir. Bölüm denemeleri de diyebiliriz buna. Branş denemeleri diyebiliriz. Yani illa konuları bitirdiysen eyvallah, bunu da söyleyelim. Konuların tamamını bitirdiysen genel deneme yapabilirsin ama ben genel denemeyi şu dönemde asla ama asla önermiyorum. Moral bozmaktan başka hiçbir işe yaramazlar hocam. Yol aldırırlar mı? Evet. Yani yapamadığın sorulara bakarsın. Adam akıllı böyle analiz edersen tabii ki yol aldırır ama moral bozar. Ondan etkileniriz. Dediğim gibi böyle Mart'ın sonları, Nisan'a doğru falan gerçek anlamda genel denemeler yapılabilir. Ha dediğim gibi yıllardır hazırlananlar olabilir ama yok hocam ben geçen sene bitirdim bu işi artık şov yapıyorum diyenler olabilir. Ya da kısa sürede çok önce başladım hocam, kısa sürede bütün konular bitti. Yani genel deneme yapabilir miyim? Tabii ki, yani kendini hazır hissedenler, isteyenler tabii ki çözsünler ama şu an çılgın gibi tavsiyem branş denemesi. Yani sadece Türkçe denemesi mesela. Sadece işte matematik denemesi gibi. Branş denemeleri bu dönemde ilaç gibi gelir. 15 tatilde lütfen mutlaka ama mutlaka branş denemesi alın ve çözmeye çalışınız. Şimdi geldik bu tekrar muhabbetine. Özellikle eksik olduğunuz konuları arkadaşlar baştan alıp, bakın tekrar dinlemiyorum rastgele. Baştan alıp tamamlama gayreti bu dönemde harika olur arkadaşlar. En büyük ilaçlardan bir tanesi bu. Bunu lütfen cebinize koyun arkadaşlar. En baştan alıp çok da güzel bir konuyu tamamlamaya çalışmanız harika bir gayret olacak. Yani hocam yeni konuya geçeceğim. İşte kaptırdım gidiyorum, şu şu konular bitsin 15 tatilde 2-3 adım ileriye geçeyim falan derken bir anda 3-5 adım gerileyebiliriz. Aman dikkat arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İleri gideyim derken bir anda gerilediğinizi fark edersiniz. Allah göstermesin. Onu toparlamak zor olabilir. Toparlanır her türlü ama zor olur. Doğal olarak sizden ricam lütfen bu 15 tatili güzel bir tekrar süreci gibi düşünün. Tabii ki bir iki konu ileriden gidebilirsiniz. Yeni konular tabii ki bitirebilirsiniz. Ama eksik olduğunuz konuları arkadaşlar lütfen ileriye atmayın. Ya hocam şu şu konuları bitireyim 15 tatilde. Vallahi tatil bitince ben tekrar yapacağım. Bir bakıyorsun tekrar mekrar yapamıyorsun. Yavaş yavaş deneme stresleri başlıyor falan. Dershane şu bu okul neyse ya da evdesin falan. Yani bir şekilde arkadaşlar ya Ocak itibariyle bu tatil itibariyle zaten 7-8 Şubat'ı göreceğiz. Bitti, Şubat'ı yaralamış oluyorsunuz tatilden döndüğünüz zaman. Kısacası bu ara bizim için harika bir tekrar arası olsun. İlerleyen konular eyvallah saygı duyarım ama eksik olduğunuz konulara çalışmazsanız büyük bir kayıpla çıkmış olursunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kesinlikle tekrar tekrar tekrar. Kanalımdaki kamplardan bir kısmını tamamını da bitirme şansınız var ama en azından bir kısmını mutlaka bitirin arkadaşlar. Kesinlikle. Bakın mesela sadece 100 örnek kampını bile yapmanız inanılmaz bir tekrar imkanı sunar size mesela. Değil mi? İşlediğimiz konularla ilgili olarak ya da dil bilgisi kampı yaklaşık atıyorum 24 video olması lazım mesela hatırladığım dil bilgisinde. Bunu hemen böyle bir 6 güne bölüp günde 4 video ile bitirebilirsiniz. Yani bu kamplar zaten kayıtlı.
Tamamını kendiniz baştan sona uygulayın arkadaşlar ama bir kamp havası içerisinde uygulayın. Yani dikkate alarak videoda şu var, evet burada bunu öğrendim havasıyla gidin lütfen. 100 örnek serisi bence bunlar içerisinde altın değerinde arkadaşlar. Çünkü yani en azından kendinizi görüyorsunuz. Yüzde kaç yaptığınız çok çok önemli. Yani 90 üzeri 95 civarı falan yapıyorsanız uçmuşsunuz demektir artık bu dönemde. Yeni yeni konularla gidilebilir ama 100 örnek kampını açıp da şimdi daha önce izlemenize rağmen hala 40-45'ler 50'lerde dolaşıyorsak büyük problem var demektir. Büyük eksik var demektir. Bazen öyle olur arkadaşlar. Konuyu bitiririz hocam vallahi çok iyi anladım dersiniz. Hatta böyle ardına bir test çözersiniz mükemmeldir. Ertesi gün bir test daha mükemmeldir. Ondan sonra farkına varmadan yeni konularla devam ederseniz bunun tekrarını yapmazsanız işte şu mükemmel tablo bir bakmışsın alt üst olmuş. Çözüyorsun çözüyorsun hiç çalışmamışsın gibi. O yüzden sizden ricam şu 100 örnek kampını baştan almanızda büyük fayda var. Aklınızda tutmuş olabilirsiniz. Birçoğu aklınızda kalmış olabilir ama büyük bir kısmını unutmuş olacaksınız. Oldu çünkü bu 100 örnek kampını yapalım. Doğal olarak mutlaka tekrar. Dil bilgisi kampı bitebilir. Paragraf kampı arkadaşlar iki şekilde var biliyorsunuz kanalımda. Birincisi geçen sene yaptığım bu 40-45 dakikalık videoların olduğu 5 kitap üzerinden yaptığımız kamp. Bir de arkadaşlar bir diğeri yeni biten, daha bismillah bugün 16 Ocak 15'inde dün biten neyin peşindesin paragraf kampı arkadaşlar. İkisi de ilaç gibi gelir. Birinden birini seçerek gitmenizde tabii fayda var. İkisi bir anda böyle sizi yorabilir, ağır gelebilir. Birinden birini seçip gidebilirsiniz. Yazım kuralları kampı yaptık ki altın değerindedir. Yazım kurallarında biliyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok doğru örnek görürseniz, yani bir örneği ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çok kalıcı olur. Yani sadece bir kere bir soruda doğru yapıp geçtiğiniz zaman o doğru bile yapmış olsanız bir sonraki soruda farklı formatta gelir. Bitişik miydi ayrı mıydı düşünür dururuz. O anlamda bu çok önemli. Bir de full tekrar kampımız var arkadaşlar. Artık konuları bitirdik biliyorsunuz. Yani dil bilgisi kampımızda yaptıktan sonra bir eksiğimiz kalmayacak. Varsa kafanızda eksikler onları zaten dil bilgisi kampında gidermiş olacağız. Kısacası dil bilgisi kampı sonrası hiçbir eksiğimiz kalmıyor. Yani full tekrar kampı falan yapılabilir şu anda. Çok harika bir tekrar olur. Kısacası şu kamplardan birer ikişer tane seçip bu 15 tatilde en azından bir iki tanesini bitirmenizde büyük fayda görüyoruz. Haberiniz olsun. Tabii gönül ister ki hepsini bitirin ama dediğim gibi yapacağınız programa bağlı olarak hepsi de tabii ki bitebilir. Bunun dışında lütfen çok yüklenmeyin olur mu bu süreçte? Çünkü sonraki süreç çok daha ağır geçecek arkadaşlar. Yani 21'inde neyse tatile başlayacağız. Ta ki 7 Şubat'a kadar devam edecek. Sonrası hocam? Şubat, Mart'ı var bunun, Nisan'ı var, Mayıs'ı var, Haziran'ın ilk iki haftası falan var. Yani şurada bir 3-4 ay yükleneceğimiz bir zaman var arkadaşlar. Ben size diyeceğim ki Nisan'da artık yüklenelim. Diyeceğim ki Mayıs'ta artık kendimizi parçalayalım. Diyeceğim ki Haziran'da artık uyumak yok. Gece gündüz çalışacağız. Bu tempoyu kaldırabilmek için şu 15 tatil aralığını çok iyi değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Yani konuları ileriden götüreyim, burada yatayım mümkün değil. Zaten Mart, Nisan, Mayıs, Haziran yatmamıza izin vermeyecek bir ay. O stres, o kaygı buna izin vermeyecek. Yani bütün konuları bitirmiş de olsanız ya herkes çalışıyor ben de bir şeyler yapayım havasında olacaksınız. Doğal olarak bu süreçte önerimiz bol bol çalışmak olacak. Ama 15 tatili lütfen şuraya tekrar tekrar yazayım.
Tekrar haftası, tekrar tatil olarak düşünün. Yani geride kalan konular ki arkadaşlar Eylül'de başladığını düşündüğümüz zaman Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak ya 5-6 aylık bir süreç. Canavar gibi bir 5 aylık süreçten bahsediyoruz. Değil mi? Dünyanın konusu bitti orada. Biz Türkçeyi bitirdik her şeyi. Düşünün mesela, değil mi? Sadece Türkçeyi düşünün, bitti baştan sona. Geride onlarca konu var. Onları bir yerde durduralım, biz yeni konulara çalışalım. Ondan sonra Mart, Nisan gibi hadi bakalım bir tekrar telaş. Hayır. 15 tatilde bomba gibi tekrar yapılsın. Eksiksiz geçilsin arkadaşlar. Eksiksiz. Arda arda boş gün bırakmamaya çalışın arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ya hocam tatil hiç dinlenmeyelim mi? Tabii ki dinlenelim. Ama tadında aralar verelim. Böyle 7 günlük, 8 günlük bir anda kopuş, hiç kitaplara bakmamak. Arkadaşlar bu sene dediğim gibi birçok şeyden feragat etmelisiniz. Tatilden, gezmeden, tozmadan, yemeden, içmeden belki, değil mi? Kafanızda bir sürü plan var belki ama inşallah seneye Allah'ın izniyle çok daha zevkli, güzel bir şekilde yapacaksınız bu planlarınızı, tatillerinizi. O yüzden şimdi lütfen bunu değerlendirelim. Yani 7-8 gün hocam biz 7 gün şuraya gittik. Güzel kafayı dağıttın, harika. Belki dönüşte muhteşem başlayacaksın ama bu 7 günde inanılmaz bir kayıp da yaşamış olabilirsin. Bu kişiye göre değişir tabii. Kendini çok iyi hazırlayanlar var arkadaşlar. Ya adam birkaç yıldır hazırlanıyor mesela. Tamamen bitirmiş artık olayı. Ne zaman ara vereceğini biliyor, nasıl çalışacağını biliyor. Çok sistemli, saygı duyuyorum. Bu adam 10 günde ara verse bir şekilde toparlıyor. Ama genelde bir karambol havası içerisindeyiz. Stres, kaygı içerisindeyiz. O yüzden şu 7-8 gün bizim için facia olabilir. Yani 15 gün tatil var da bunun bir 7-8 günü bir şey yapmaya kalktığınız zaman boş gün, aman dikkat, faciaya dönüşebilir. Arda arda boş gün bırakmamaya çalışmanızda büyük fayda var. Bir gününü kendinize ayırırsınız. O gün yer içer gezersin, hiç çalışmazsın, yatar uyursun falan fistan, televizyon şu bu, telefon falan. Yani o gün ders çalışmayabilirsin ama bunu ikinci, üçüncü güne taşıdığın zaman dördüncü gün toparlaman neredeyse imkansıza yakın oluyor. Çünkü artık zihin, beyin hazırlamış kendini o rahatla. Bir anda böyle 100 soru, 200 soru, 500 soru bunu kaldırmakta zorlanıyor. Bir de onun bocalaması. Yani şurada belki de vereceğiniz ard arda 2-3 günlük bir ara sizin birkaç haftanıza mal olabilir toparlama noktasında. O yüzden tadında aralar vermenizde büyük fayda var. Yanlışlarınızla tekrarı sık yapın demişim arkadaşlar. Evet, bu çok önemli. Eylül itibariyle Eylül-Ocak arasındaki şu 5 aylık dönemde arkadaşlar ne kadar yanlış yapmışsanız kitapları, denemeleri, şunları bunları bir kurcalayın. Oradaki yanlışlarınızı bir daha bir daha çözün. Daha önce bahsettim. Lütfen bunu yapın. Mükemmel bir tekrar yöntemidir. Cepte kalsın. Paragraf rutininizi de asla bozmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun. Boş gününüzde eyvallah saygı duyuyorum ama onun dışındaki günlerde arkadaşlar mümkün mertebe paragraf rutininizden kopmamaya çalışınız. Yani bu rutin artık bu dönemde 30-40 arasına çıkmalı. Yani 20-30 civarı diyoruz ama bu dönemlerde 30-40 civarına gelmeli. Şöyle bir Nisan'ı falan gördüğümüz zaman 50'den aşağı asla inmemelisiniz. Nisan 1 itibariyle 50'den aşağı inilmemeli. 50-60, 50-60'da o sıkıcılık atılmalı. Ya da o sıkıcılık sınav öncesinde yaşanmalı ki sınavda o problem yaşanmasın, o sorun hissedilmesin, tamam. Bir bakarsın çarşaf gibi upuzun bir metin. Hadi kim okuyacak olmasın, ben zaten bunları günde 50-60 defa okudum dersin. Onun rahatlığı vardır. O yüzden Nisan 1 itibariyle bahsedeceğim ben. Zaman gelecek inşallah. Orada 50'den aşağı paragraf çözmemeye çalışacağız. Siz zaten Nisan'da denemeler başlayacağı için 30 tane denemeden çözmüş olacaksın. Yine günlük 20-30 bandına dikkati çekmiş oluyoruz aslında. Devam. Edebiyat için ne yapacağız? Yine Türkçe'ye döneceğiz birazdan ama edebiyat içinse arkadaşlar bol bol konu okuması yapmanızda büyük fayda var. Açtınız mesela benim bu AYT Edebiyat Notları kitabımı arkadaşlar.
50-60, 50-60 onları böyle günlük ayırırsan süper olur. 1 ile 50 arasını işte atıyorum ne olsun 24 Ocak. İşte 50 ile 70 arası işte 25 Ocak, 70 ile 110 arası atıyorum yani kafanıza göre 26 Ocak gibi böyle bir haftaya iki haftaya yayacak bir programla da edebiyat notlarımı kullanırsanız harika olur arkadaşlar. Ya da elinizde varsa notlarınız, defteriniz vesaireniz o da olur. Onları tekrar amaçlı kullanırsanız harika olur. Döndüğümüz zaman şöyle 7-8 Şubat inşallah müthiş bir dönüş istiyoruz arkadaşlar. Büyük kamplar var çünkü. Tabii ki ben tatilde devam ediyor olacağım ki yarın 17 Ocak inşallah Promax Dil Bilgisi kampımız başlayacak. Soru Bankası'ndan gideceğiz. Değil mi? O kamp var. Ardından edebiyatlar var. Türkçe için deneme kampı başlayacak falan. Yani bizim için tatil yok. Biz devam edeceğiz ama bu rutin içerisinde kendinize bir 15 günlük problemde sürede bir program yapmanızda fayda var. Geldik arkadaşlar bir diğerine. Zorlayıcı konularda uygulama videolarını yükleyin. Evet, uygulama videolarını tekrar tekrar canlandırmanızı istiyorum arkadaşlar. Gerek geçen senelerde çektiğim, gerek bu sene çektiğim videoları birleştirin. Mutlaka ard arda bir konu üzerinde dinlemeye, izlemeye gayret edin arkadaşlar. Bu çok önemli. Özellikle eksiği olanlar. Yani konuyu 40 kere de izlesen bazen yol alamayabiliyorsun. Konuyu bir iki defa tekrar edip uygulamalarla gitmeniz, soru çözümleri üzerinden zaten kampta yapacağız. Gitmeniz çok daha faydalı olacaktır. Tamam. 15 tatili lütfen bir tekrar tatil olarak düşününüz. Bunu lütfen tekrar tekrar vurgulayın. Yeni konu hiç mi çalışmayacağız? Tabii ki çalışın, tabii ki ilerleyin. Sorun yok. Ama tekrar yapmadan asla bu tatili bitirmeyin. Geçtiğimiz konuları tam anlamıyla bitirerek tatili bitirmiş olun. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.